Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün bir video çekeyim dedim. Yaklaşık bir 3 aydır Costco'ya gelmiyordum. Bugün Brooklyn'deki Costco'ya bir gelelim dedik. Bakalım neler oluyor. Fiyatlar nasıl? Fiyatlar değişmiş mi, değişmemiş mi? Şöyle beraber bir inceleyelim. Bu arada New York'ta, yani New York şehrinde Costco'nun içeride içki satması yasak. Hemen yan tarafta içki satılıyor. Kepenkler kapalı şu anda. Çünkü bugün pazar. New York yasalarına göre öğlen 12'ye kadar içki satışı yasak pazar günleri. Cumartesi günü gece 4'te başlıyor. Cumartesi gecesi 4'te başlıyor. Öğlen 12'ye kadar içki satışı yasak. O yüzden kapalı. 12'den sonra açacaklar bunu. Evet, şöyle bir yavaş yavaş Costco'ya doğru ilerleyelim. Çok yoğun. Herkes park arıyor. Bakın insanlar beklemiş şurada. İnsanlar park yeri arıyorlar. O kadar yoğun. Şimdi bakalım gerçekten insanlar ürün bulamıyorlar mı Amerika'da? Bakın bir şey yok şu anda. Basket yok. Herkes bir de basket arıyor. Çünkü yok. Sepet arıyorlar yani bu sepetlerden. Hiç yok dışarıda. Bekliyoruz bakalım birileri getirirse. Ben de bekliyorum bir tane açıkçası. Ürünleri koyacak bir şey bulmamız lazım. Herkes bir yerden kapmış. Bakalım ben nereden bulacağım. Bekliyorum, belki birisi getirir. En sonunda bir araba bulabildim ya. Yaklaşık bir 15 dakikadır araba bekliyorum da şurada bir arkadaş diyorum da birisi arabasına dolduruyordu. Dedim bana versene. Boşalttı, arabasına doldurdu. Bana bunu verdi. Şimdi ben de kaptım. Bütün herkes böyle araba peşinde şu anda. Vallahi millet deli gibi alışveriş yapıyor. Adam belki 10 kutu, 10 kasa su almıştı. Dükkanı alıyor sandım. Ya çünkü burada insanlar böyle bakkalları falan var. Geliyorlar burada su alıyorlar. Çok ucuz alıyorlar suyu. Ondan sonra suyu 1 dolara, 1,5 dolara kendi dükkanlarında satıyorlar. Normal böyle şaşa sular var ya. Yarım litrelik. Onlardan bahsediyorum. Adam böyle 7 kasa almış. Bu ne dedim ya? Nereye alıyorsun bunu? Neyse kendisini alıyormuş. Evet, Costco'ya girelim abi. Yavaş yavaş girelim. Stop sign'ı var, hemen duralım şurada bakalım. Bekledik. Arabalar geçsin. Yok, beklemeyeyim bari. Hadi gidiyoruz. Evet, Costco, Brooklyn. Harika bir yer. Kalabalığa bakın. Millette para var ki harcıyor.
Bu Brooklyn'deki Costco iki katlı. Tabii Brooklyn'de yer çok fazla olmadığından toprak alanı. O yüzden genelde Costco'lar böyle tek katlı, böyle çok geniş bir alanda olur. Ama buradaki iki katlı. İlk katında böyle ürünler var. Ev ürünleri genelde. Şimdi ikinci katta da hep yiyecek bölümü var. Biz ikinci kata şöyle bir uğrayalım. Asansöre verelim bunu. Evet. Yürüyen merdivenle yukarı çıkıyoruz bu şekilde. Bakalım neler gelmiş yeni olarak. Yeniliklere bakalım, fiyatlara bakalım. Çok fazla ürün almayacağım ama işte öyle. Hem dolaşıyoruz, vakit geçirelim. Hem de bakalım ürünlere. Şu kalabalığa bakın. Evet, şu makarnalardan almayı düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle iki kutu. Şunlardan üç kutu var. Şunlardan da iki kutu var. Yani çeşitleri şöyle. Kelebek. Ne oluyor bu bilmiyorum ama dirsek diye geçiyor. Bir de böyle tırtıllı var. Şunlardan bir tane alayım bari. Çok fazla makarna yemiyoruz ama arada sırada eve lazım. Pirinç fiyatlarını çekeyim. Bak burada organik kahverengi pirinç var. 12 pound'u. Yani yaklaşık 6 kilosu 14 lira. Burada basmati pirinci var. Bu da 20 pound. Yani yaklaşık 10 kilo. 21 lira. Şimdi fazla pirinç almadığım için bilmiyorum fiyatları. Geçen sene ne kadardı onu bilemiyorum. Şimdi burada Tayland Yasemin pirinci var. Bu da 25 pound'u. Yani yaklaşık 12,5 kilosu. Hadi diyelim 12 kilosu 21 lira. Şurada Costco'nun kendi markası Kirkland var. Bu da 25 pound'u. 13 lira. Aradaki fark görüyor musunuz? Yani 13 kilosu 13 lira. Yani kilosu 1 lira. Buranın parasıyla. Burada da var. Şunlar yani. Hepsi aynı 25 pound. Bunlar bakın kaynak. Bu 50 poundmuş arkadaşlar. Yani göstereyim. 22.68 kilogram. Şuraya bakın. Bunun fiyatı ne kadar göstereyim size. Bu 23 kilo diye geçelim.
23 kilosu 22 lira. Fiyatlar burada arkadaşlar. Ve insanlar bunları alıyorlar böyle. 25 kilo, 20 kilo, 12 kilo. Biz hayatta bu kadar alamayız yani. Biz evde iki kişiyiz arkadaş. Bu kadar yiyemeyiz yani. Bu bize belki 3 sene gider bu pirinç. Biz aldık mı 1 kilo alıyoruz. Bize ne bileyim 2 hafta gidiyor. <laughs> Her gün yemediğimiz için o yüzden. Nutellalar var şurada. Bakın Nutellalara bakın. Böyle ikili paketlerde satıyorlar. Fiyatlarını bilmiyorum, göremiyorum. Öbür tarafa geçmem lazım. Manuka balı var burada. Bu Yeni Zelanda'dan geliyor. Bayağı güzel bir bal. Daha önce çok aldım. Fiyatı kaç paraymış? Fiyatı orada yazıyor. 29.99 yani 30 lira. Bu bal. Çok değerli bir bal ama. Un fiyatlarına bakalım. Burada 23 kilo un 22.49. Böyle unlar böyle satılıyor paket paket. Bir sürü var. Her çeşit un var. Burada iki tane 10 poundluk yani 20 poundluk un 13.69. Burası badem unu. Bunları ben zamanında çok alıyordum. Bundan ekmek yapıyordum badem unundan. Badem unu biraz pahalı. 3 pound'u 11.79. Burada şeker fiyatına bakalım. Şeker fiyatı da 25 pound'u yani yaklaşık 12 kilo, 12 kilosu 16.99. Bunlar da şeker. Toz şeker tabii bunlar. Bana bal lazım. Bal alacağım. Birkaç çeşit bal var. Bu Kirkland, Costco'nun kendi markası. Bu arada Costco'nun kendi markası gerçekten çok kaliteli. Burada Amerika'da olanlar bu ürünleri tercih edebilirler. Bayağı kaliteli ürünler getiriyorlar. Burada 3 pound'u yani yaklaşık 1,5 kilosu 10.99. Şöyle balı göstereyim. Şundan alacağım galiba. Düşünüyorum. Biraz düşüneyim ben. Bir de burada 4,5 pound'u 16 lira. Ama şu şekilde üçlü üçlü satılıyor. Bunlar organik arkadaşlar. Organik diye geçiyor. Ben bundan alayım. Şundan bir tane kaptım ben. Evet, bal lazım, evde dursun. Kış geliyor. Bir de burada var. Bu da 5 pound, yaklaşık 2,5 kilo. Bu da Kirkland'ın kendi markası. 16.99.
Mira la miel, la 16.
Bunlar da zeytinyağları. Zeytinyağının 3 litresi, bakın bunlar litre olarak 3 litresi 21 lira. Yani 20.99. Gerçekten çok güzel bir zeytinyağı bu. 3 litresi 21 dolar. Yani 20.99. Kızartma yağı almak istiyorsanız gelip buradan avokado yağı alın. Avokado yağının da 2 litresi 21.99. Avokado yağını şöyle yakından göstereyim. Şöyle bir şey. Kızartma için bunu alın. Çok daha sağlıklı. Evet, ayçiçek yağı kullanmayın arkadaşlar. Evet, bunlar da mısır özü yağı. Bunlar ne kadar? 2,5 galonmuş. Yani 2,5 galon ne yapıyor? Bir galon 3.8, hadi 4 litre diyelim. 4 litre, bu 10 litre. 10 litresi arkadaşlar 27.89. 10 litre mısır özü yağı. Burada bir de ayçiçek yağımız var. Ayçiçek yağı burada 15.9 kilosu. 15.9 kilosu arkadaşlar. 42.99, yani 43 lira. Burası da kocaman bir buzdolabı. Soğuk tutmak istedikleri ürünleri burada tutuyorlar. Yoğurt, meyve suları, içecekler böyle paket paket koli şeklinde satılıyor. Mesela şunlar neymiş bakayım. Çocuklarınız için böyle. Neymiş bu ya? Yoğurt bunlar. Böyle ufak ufak kutulara koymuşlar. Pardon, milkmiş bunlar, sütmüş bunlar, süt. Kefir sandım bunlar ama bunlar sütmüş. Demek ki bayağı bir satılıyormuş ki böyle yığmışlar buraya. Chobani yoğurtları var. Bayağı güzel. Güzel bir tereyağı almak istiyorsanız bu İrlanda'dan gelen Kerrygold tuzsuz tereyağı. Ben bundan saf tereyağı yapıyorum. Bunun bir de tuzlusu da var. Bu kaç para? Bu 12.99. Bu da kaç kiloymuş? Bu 908, yani yaklaşık 1 kilo. Bunlar komple kuzu arkadaşlar. Yeni Zelanda'dan geliyor ve hepsi helal. Üzerinde helal damgaları var. Komple kuzu kaç kilogram bilmiyorum ama bu yaklaşık yazıyor burada arkadaşlar. 15 kilo. 15 kiloyu 5.39 ile çarpın. Kilosu 5.39 arkadaşlar. Kuzu. Komple kuzu. Vallahi Amerika'da kimse bir şey alamıyor diyenlere bunu göstereyim. Bakın arkadaşlar. Kimse taneli hiçbir şey almıyor. Görüyor musunuz? Herkesin arabası dolu. Tane yok burada ya. Tane mi var burada ya?
Şöyle komple pişmiş tavuk satıyorlar. Tavuklar 4.99. Pişmiş halde hazır. Yemeğe hazır. Ve Costco'nun fiyatını değiştirmediği tek ürün bu arkadaşlar. Hiç değiştirmiyor. Hep 5 dolar. Hep 5 lira. Düşünün yani bir yere gidiyorsunuz, böyle hazır pişmiş tavuk pişirmeler var ya, çevirme. Makineler orada. Belki bir günde bunlardan 100 bin tane satıyor. Bu Costco. Herkes alıyor. Helal olsa vallahi alırım ama. Bir de avokado alayım. Ben avokadoyu çok seviyorum. Hemen hemen her gün bir tane yerim. Bunlar böyle daha önceden hazırlanmış, paketlenmiş böyle ufak ufak paketlerde, tekli paketler. Çünkü böyle büyük paketleri aldığınız zaman, açtığınız zaman ondan sonra kararmaya başlıyor. Tabii bir oturuşta yiyemezsiniz bu kadar. Ben de böyle ufak ufak paketler olan avokadolardan alıyorum. Bunlar bayağı güzel. Kaç paraymış bunlar? Bakalım. 14.99. Ekmek bölümü, ekmekleri burada yapıyorlar. Bütün pastane ürünlerini, malzeme ürünleri hep buradan çıkıyor. Burada yapıyorlar hepsini. Hepsi taze. Bakın şunlar. Türkiye'de bunlara ne diyorlardı? Krobasan mı diyorlardı? Garip garip böyle isimler çıkarıyorlar. Çok ilginç. Burada croissant diyorlar. Croissant aslında Fransızca bir kelime. Hilal demek. Hilalden geliyor. Hilal demek yani hilal şeklinde olduğu için. Croissant, croissant. Fransızcası, İngilizce'de crescent deniyor ama Fransızcası kullanılıyor. Croissant çok satılıyor. İçinde yaklaşık bir 12 tane var. 6 lira. 12 tanesi 6 lira. Bu şekil karpuzlar satılıyor. Böyle karpuzları göstereyim. Kocaman Diyarbakır karpuzu. 8.49. Komple bir karpuz 8.49. Dilimle satılmıyor. Yaban mersini alayım ben. Yaban mersini çok seviyorum. 6.99. Şöyle. Yaban mersini bir tane alalım. Bir de şöyle böğürtlen alayım dedim. Böğürtlenleri çok seviyorum. Bu da 5.99. En iyi markalardan bir tanesi bu arada bu. Burası da soğuk hava deposu. Sebze, meyve, o tür ürünleri burada tutuyorlar. Havuçlara bakın. 3 kilo havuç 6.49. 3 kilo havuç 6.49. Yukarıdan buz düştü. Klimalar yukarıda. Burası soğuk hava deposu. Gerçekten çok soğuk burası. Taze fasulyeler var. Bir tane alsam mı acaba? Yemekle güzel gidiyor bunlar. Şöyle bir tane alayım ben ya, 6.49. Bu da 1 kilo falan, organikmiş. Alalım.
Şöyle brokoli var. Bu da 5.99. Bundan da alayım bir tane. Brokoli sonuçta yiyoruz. Hazırlanmış, temizlenmiş. Güzel. Bundan da bir tane aldık. Ha, şimdilik bu kadar. Buradan çıkalım. Çok soğuk burası. Salkım domates kasayla satıyorlar. Çok büyük kasalar değil. Şöyle şu kadar büyüklükte. İçinde 10 tane mi ne var domates? Yani 2 kilo falan. 2 kilosu 6.99. Bayağı pahalıymış. Bu varis çorapları varmış. Bu varis çoraplarına bir bakalım. Bakalım halen var mı? Yoksa da yoktur. Ya burada her şeyi satıyorlar. Mobilya, yatak, takımlar. Yılbaşı süslemeleri getirmişler bile. Eylül ayındayız. Ne güzel vallahi. Varis çoraplarını bulamıyorum. Yatak bile satıyorlar. Koltuk uçluğu. Sofa. Fiyatlar uygun. Costco'nun güzel taraflarından bir tanesi, Costco'dan bir ürün aldığınız zaman istediğiniz zaman iade edebiliyorsunuz. Elektronikler dışında. Elektronikler 90 gün. Ama öbür ürünler ömür boyu. Bir şey aldınız, geri getirebiliyorsunuz. Mesela yiyecek bir şey aldınız, açtınız, hoşunuza gitmedi. Onu geri getirip verebiliyorsunuz. İade ediyorsunuz, paranızı geri alıyorsunuz. Ya garip bir yer ya. Şimdi de aşağı iniyoruz. El sabunu lazım. El sabunu alalım. Sıvı el sabunu. Aşağıya da biraz dolaşalım. Ondan sonra çıkıp gidelim. Bayağı yoğun. Fazla eşya da almayayım. Bizim ürünler de böyle yan yürüyen merdivenlerden geliyor. Geliyor, bizim ürünler de geliyor. Bu kadar ürün almışız şu ana kadar. Evet. Burası giriş kat.
Burada genelde tuvalet kağıdı, kağıt havlu, böyle ürünleri buraya koyuyorlar. Ya burada ürün dayanmıyor ya, ürün dayanmıyor. Bakın ne kadar çok kağıt havlu var. Palet palet. Yetişmiyor. Benim evde var, bir sürü var. Bunlardan böyle bir tane almıştım geçen sene, halen var. Ne kadar su almış çocuk. Buralarda böyle su bölümü, soda bölümü. Şu sodalar çok güzel oluyor. Bu tarafa bir gireyim. Uzun zamandır bu tarafa girmedik. Bakalım neler var. Gel ablacığım sen, ben geçeyim. Bunlar soda bölümleri. Güzel bunlar. Ya bu kadar almaya gerek yok. Ben bitiremem bunları. Ben tane tane alıyorum her şeyi. Bir tane alıyorum. İçiyorum. Canım isterse gidip bir tane daha alıyorum. Pahalıya mı geliyor? Biraz daha pahalıya geliyor ama evimde yer kaplamıyor hiç olmazsa. Çok aldığım zaman içemiyorum ya. Tek aldığım zaman değeri daha çok. Bunlar da su bölümü. Bakın kasa kasa sular var. Ucuz sular ya. Bu kadar su bir tanesi 4.29 mu? Evet. Bunlar el sabunları, sıvı el sabunları. Ama ikili satılıyor. İkili almak istemiyorum. 12.99. Allah. Almayacağım ya. Çok fazla bu ya. Tek tek almak daha çok hoşuma gidiyor. Tamam, bir tane alırsın belki 7 dolar falandır ama ya bu çok fazla ya. İki kişiyiz evde, sonra 3 sene bitmiyor. Uğraşamam ya. Bir tane alacağım. Costco'dan almayacağım. Evet, şimdi bu bölümde yani hep böyle sıvı deterjanlar, sabunlar, şampuanlar, temizlik malzemeleri satılıyor. Şu bölümde de ilaçlar başlıyor. Tabi bunlar reçetesiz olan ilaçlar. Over the counter diyorlar yani. Burada bir şey gördüm. Herkesin elinde vardı. Yara bandı mıydı neydi bakayım. Onlardan bulursam belki alırım. Şu ilerisi de elektronik ürünler. Oraya bir bakalım. Costco'nun kendi eczanesi de var. Yani neyden para yapabiliyorlarsa satıyorlar.
Burada telefonlar satıyorlar işte. iPhone olsun, Android telefonlar. Telefonlar ucuz burada arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, Amerika'da malın değeri yok. İstediğinizi çünkü alabiliyorsunuz. Bir gün çalışarak iPhone alabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bir gün. Orada kameralar var. Ben buradan kamera almıştım. Kamera sistemi. Harika bir şey. 2 sene önce mi ne almıştım galiba. Bayağı da güzeldi. Bakın burada 5 terabayt, 8 terabayt hard diskler var. Hard drive'miş pardon bunlar. Hard drive. Öyle her türlü şeyler var. Amerika'da bunları çok kullanıyorlar. Eminim Türkiye'de de çok kullanılıyordur bunlar. Ekstra prizler, ekstra fişler. Burada çok satılıyor. Bakın benim kameram bununla indi. Yok, bu değildi. Bunun bir üst modeli vardı. Ondan almıştım 650 dolara. Burada var mı bilmiyorum. Her geldiğimde oluyordu ama.
Only the last one will do five.
Monitörler 159, 200 kağıt, 179, 229, 300 kağıt. Çözünürlüğüne göre, büyüklüğüne göre ekran büyüklüğü değişiyor. Bakın burada derin dondurucu var. Her eve lazım aslında. 269 dolar. Derin dondurucu. Tabii bu markayı ben duymadım. İçi bayağı geniş ama. Yani dolduramazsın ki. Yani bu en azından büyük bir aile olacak. Anca öyle dolduracaksınız. Bayağı büyük. Benim arabaya sığmaz zaten bu. Aldım mı? Bir de böyleleri varmış. Ha bu, pardon, bu ufak buzdolabıymış. 149 lira buzdolabı. Şöyle şu ufaklıkta. Ufacık ya, bu ofis buzdolapları olur ya. Böyle bir şey. Tam açamıyorum. 3.3 kübik fitmiş. Tek kapı. Şunun da şeyi güzelmiş ama boyutu falan bayağı güzelmiş. Yerin olacak, alacağım böyle bir şey dursun. Bu markayı almam ama. Şunu öğrendim abi. Artık hep Alman markası alacağım her şeyi. Bir tane çamaşır makinesi aldım. Ne zaman? 4-5 ay önce mi ne aldım? Almanya'dan geldi. Çünkü ürün kalmamıştı burada. Sipariş verdim. Almanya'dan geldi. Bir ay sürdü gelmesi. Yani aşırı aşırı mutluyum aldığıma.
1700 dolar para verdim ama harika. Harika bir şey. Alman markasını öneririm. Özellikle Miele. Miele diyorlar burada. Miele. Çok güzel marka. Öneriyorum arkadaşlar. Ha, burada başka bir şey yok. Şurada şeyi göstereyim size. Termos gördüm bir tane. Hemen kapıda. Bakayım. Hani benim bu Stanley termosu var ya. 20 dolara almıştım. Kaç? 3-4 sene önce mi ne almıştım? 20 dolara. 2 litreydi benimki. Bakalım burada neymiş? Şunları göstereyim. Evet, bundan bahsediyordum. 1.4 litreymiş. 40 saat sıcak tutuyor. 35 saat soğuk tutuyor. 23.99'muş. Biliyorsunuz ben 2-3 sene önce almıştım. Hatta göstermiştim videoda. Halen kullanıyorum. Daha dün bile kullandım. Balığa gitmiştim dün. Devamlı da gösteriyorum. Benimki 2 litrelik. Bu 1.4 litre. Ya benim babam, rahmetli babam 80 yılında almıştı. Halen kullanıyoruz. Aynı marka. İnanılmaz bir şey. Aslında alınır bu ya. Ama benim evde var. Ne yapacağım bilmiyorum. Evi de doldurmak istemiyorum. Ben böyle şeylerin hastasıyım. Çok seviyorum böyle şeyleri ben. Neyse, bunu da göstermiş olayım. Kuyruğa bakın, ilerideki kuyruğa. Ben bu kuyruğa girmem lazım. Bu ürünlerin parasını ödemek için. Evet, kısa bir kuyruk bulayım, gireyim ben. Daha girmedim ha. Gelir gelmez ilk yere girdim. Bakalım. Arabalar boş değil. Bir tek benim araba boş. Millet dolu dolu geliyor. Parayı ödeyenler. Burada fişleri kontrol ediyorlar. Benim burada bir işim var. Üyeler kısmında. Çünkü her alışveriş yaptığınız zaman her alışverişe bir yüzdelik para veriyor. Ben geçen seneki paramı daha çekmedim. Yani 2021 yılındaki paramı çekmedim. Ona bir gelip soracağım. Bakayım o parayı çekebilecek miyim? Normalde çek gönderiyorlar. Ama benim çekim ya gelmedi ya da kayboldu ama para görünüyor benim hesapta. Bakayım, ben o parayı çekmeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar. İnsanlar halen araba bekliyorlar dışarıda. Ürünlerini arabalarına koyanlar, arabaları bekleyenler. Costco'dan bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.